Taş döşetmeyelim ya.
Yo be.
Koyun düzeni bozuluyor. Biraz da toprak.
Oo, şuralar tam tam manasıyla bitmemiş. Şura.
Hı.
Şeye doğru gidelim mi? Caminin önüne. Gel caminin önüne gidelim. Buralar belli. Zaten vakit oldu.
Ekmek alsaydık ya.
Ne alırsın?
Ters taşım.
Gidelim hemen şu o parça parça şeyleri de atalım videoya şeye.
Sen aldın mı ekmek?
Yok.
Hı.
Şehirden alırız. Şehre gitmeyeceğim.
Akşam.
He.
Ya akşam alır, pide alırız akşam.
Pide iner zaten, öbürü inmiyor ya.
Parakem'in yine orada pideciden ben aldım. İki gün oldu daha bayatlamamış. Acayip.
Şura Kur'an kursunu mu? Selamünaleyküm. Nasılsınız? Hoş bulduk ha. Hamdolsun vallahi. Siz nasılsınız? Daha görüşürüz ya, inme. Vallahi görüşürüz. Daha zahmet etme.
Dedim sen buraya geri kaldın. Koçuk olma.
İyi.
Merhaba.
Hoş geldin Nasılsın, iyisin?
Hoş bulduk. Hamdolsun, sen nasılsın?
Aman iyi ola.
İbo'nun yanından gerek bizde. Biraz lafladık he.
He, öyle mi?
Onu kamerayla çektim.
He, iyi.
Bir şeye koyacağım internete.
<laughs> Ya.
Vallahi.
Şırkanın altına ne koyacaksın?
İyi.
Şırkanın altına.
Ya sen, sen hemen içeri döşediver.
Vallahi bilmiyorum ya Şirhan'a.
Döşetmeyeceksin içeri.
E?
Şunda hani.
Bunda mı?
Şuraya alıver ya şırkanayı.
Sana iyi olur vallahi bak.
Ne bileyim valla.
Değil mi?
Tam her şey sana.
Aslında o.
Sen şehre kadar bundan çıkıyorsun.
Yemem mi?
Ya.
Vallahi Asva'da kadar.
<laughs> Evet.
Nereden mi? Milletin ona şu koşu koyuver.
Şirhane mi? Oradaydı zaten.
Oraya al işte.
Oraya aldıydım. Ahmet de dedi ondan sonra Kur'an kursunun yanında şey olur mu dedim Şirhane.
Ha.
Arkadaş sat bir tane tosunun birini yaptırıyor şuraya ya. <laughs> Vallahi ayağına kadar gelmiş fırsat yapıyor.
Tartışma şey burada.
Şimdi çavuşun. Niye?
İlla bunu burada kal.
Şunu gel.